Dili.
Onu bir de geri sayım yapalım. Gel buraya. Otur. Şşt. Otur.
Bezi koyacaksın ya.
Aferin sana.
İşte köpekler yapmaz şeyini. Alıştırsan el yapar aynı yere. Ya gazetenin üstüne.
Hayır. Şşt. Şşt. Kaju. Şşt. Hayır. Gel. Gel babacığım. Gel babam. Gel babacığım.
Hayır.
Şşt. Saldın diye buraya heyecandan beni görünce. Hoppacık gel bakayım buraya. Oh. Hoppa. Oğlum. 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 Babacığım. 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 Oy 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 oy. Kimdir babam bu? Kimdir oğlum bu? Kimdir oğlum bu? Allah Allah Allah. Oğlum kimdir bu? Kimdir oğlum? Hayır. Hayır.
Maymun.
Şebek. Hayır. Şşt. Hayır. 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 Öyle bir dünya yok. Hayır. Otur. Şşt. Otur. Otur oğlum, çıkma. Şşt. Anladım beni, özledin sen beni, özledin. Beni özledin. Beni özledin. Özledin beni. Beni özledin. Şşt. Tıt tıt yok. Manyak mı ettiler oğlum seni? Manyak mı ettiler seni? Ruh hastası mı oldun sen iki günde? Gulu gulu gulu. He? Gulu gulu gulu. He? Şebelek. Şebelek. Oğlum. Hayır, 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 hayır. Şşt. Ebek, ebek yok, ebek, ebek. Ebek, ebek yok. Ebek, ebek yok, ebek, ebek, ebek. Yakın çekim alabilir miyiz İnanç Bey? Ebek, ebek, ebek. Ebek, ebek. Ay, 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 ay. Ebek, şşt. Şebelek.